İyi ki varsın kan dostum.
Kan, ertelenemez bir ihtiyaç. Böylesine önemli bir görevi yerine getiren Türk Kızılay'dan önemli bir çağrı geldi.
Ulusal kan stoklarımız azaldı. Hastalarımızın kan ihtiyacı arttı. Ağır kış şartları ve pandemi nedeniyle azalan kan stoklarımızı yerine koymak için tüm vatandaşlarımızı kan bağışına bekliyoruz.
Kan bağışı ve bunun ihtiyaç merkezlerine ulaştırılması üç yüz altmış beş gün kesintisiz devam etmesi gereken bir süreç.
Önümüzdeki günlerde tehlike olabileceği, asgari stok seviyesinin altına düşebileceğini öngördüğümüz için bir farkındalık oluşturmak ve vatandaşlarımıza bir destek çağrısı yapmak durumunda kaldık.
Kan dostlarımıza katıl sloganıyla başlatılan kampanyanın hedefi de geçen yılki rakamın üzerine çıkmak.
Aslında her yıl nüfus artışına bağlı olarak, sağlık hizmetlerindeki artışa bağlı olarak kan ihtiyacında belirli bir oranda yükselme oluyor. Bu sene de bu yükselme bekleniyor. üç milyona yakın donasyon bu sene Kızılay tarafından vatandaşlarımızdan alınacak.
Bu durumda kimler kan bağışında bulunabiliyor?
on sekiz altmış beş yaş arasındaki vatandaşlarımız, sağlıklı vatandaşlarımız, erkeklerde yılda dört kere, kadınlarda yılda üç kere kan bağışında bulunabiliyorlar. Biz Türkiye'nin üç yüz noktasında kan bağışı alıyoruz.
Kan bağışlamak isteyenler Kızılay'ın kanver nokta org sitesinden, yüz altmış sekiz numaralı çağrı merkezinden ve mobil kan bağışı uygulamasından yakınındaki kan merkezini öğrenebiliyor.
Kızılay kan merkezleri hastane ortamları değil, onlara ilave bir sağlık riski oluşturabilecek bir durum söz konusu değil. Aynı zamanda her geldiklerinde doktor kontrolünden ve laboratuvar testlerinden, check-up'tan da geçiyorlar.
Randevu aldıktan sonra ise bağışçıya bilgilendirme yapılıyor. Bağışçı da en yakın Kızılay kan bağışı noktasına gidip on beş dakikada kan bağışında bulunabiliyor.